Serinin son filminde bundan sonraki hayatına vampir olarak devam edecek olan Bella, vampir kocası Edward ve yeni doğmuş bebekleri Renesmee yeni bir hayata atılmanın planlarını yaparken Volturi'ler bu hesaplarını bozmak için yola çıkarlar. Ve biz de sizlere bu videoda Alacakaranlık Efsanesi Şafak Vakti Bölüm 2 filmi hakkında çok bilinmeyen bilgileri anlatacağız. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İsterseniz videoya geçelim. Filmin yönetmeni Bill Condon, Renesmee karakterini canlandıran Mackenzie Foy'u sette küfürlerden korumak için bir küfür kavanozu kurmuş. Burada herhangi bir oyuncu veya ekip üyesi küfür söylerken anında para cezasına çarptırılmış. Kavanozda toplanan para St. Jude's Çocuk Hastanesi'ne bağışlanmış. Filmde hem animatronik bir bebek hem de 3 haftalık bebekler kullanılmış. Kristen Stewart gerçek bebeklerle çalışmayı tercih etmiş. Çünkü onların daha iyi bir performans göstermesine yardımcı olduğunu hissettiğini söylemiştir. Bella'nın Renesmee'ye verdiği madalyonun içinde Fransızca'da hayatımdan daha fazlası anlamına gelen yazı vardır. Serinin tüm filmlerinde Bella'yı oynadıktan sonra Kristen Stewart'ın setteki son gününün biraz duygusal geçeceğini sanıyorsunuz. Ancak yaptığı bir röportajda setteki son günü saçma olarak nitelendirerek yaptığım en son şey büyük bir tanıtım turundan önce sahte ağaçlarda çıplak ayakla koşarak paslı bir çiviye basmaktı, dedi. Neyse ki Stewart'ın ayağı bu kazadan sıkıntısız kurtuldu. Seride Kristen Stewart ve Taylor Lautner gibi isimler peruk taktılar ve serinin son filminde Robert Pattinson da peruk taktı. Pattinson peruk hakkında bir Comic-Con panelinde Alacakaranlık'taki son 2 günümde bu turuncu peruğu saçıma koyduklarına inanamadım diye açıklama yapmıştır. Jane karakterini canlandıran Dakota Fanning'in filmde tek bir sözü var ve sadece acı diyor. Cullen'lar ve Kurt Adamlar Volturi'lere meydan okuduğunda destansı bir savaş gerçekleşir. Bununla birlikte Cullen'ların koreografisi yapılmış şekilde dans ettiği sahnesi olan bir versiyonu da var. Bu karşıt vampir ordularını çok şaşırttı. Carmen karakterini canlandıran Mia Maestro açılışı organize etmiş. Cullen'ların böyle tatlı hamleler yapmasının bir nedeni oyuncu kadrosunun 6 hafta boyunca yeşil bir ekrana karşı çekim yapması ve onları neşelendirecek bir şeye ihtiyaç duymasıydı. Irina karakterini canlandıran Maggie Grace yaptığı bir röportajda hepimiz vampirlik ve neşe içinde birleşmek için moral desteğine ihtiyacımız vardı demiştir. Film 120 milyon dolarlık bir bütçeye sahipti ve bu bütçe onu serinin en pahalı filmi yaptı.
Filmde yer alan her şarkı orijinaldir ve film için özel olarak yazılmıştır. Jasper karakterini canlandıran Jackson Rathbone ve Benjamin karakterini canlandıran Rami Malek, filmden önce The War at Home isimli dizi projesinde beraber rol almışlardır. Filmin son sözü sonsuza kadardır ve bu aynı zamanda romanın son sözüdür. Serinin IMDb'ye göre en iyi filmi 5.6 puanla bu filmdir.